Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Oh, bugün çok güzel bir hava var dışarıda. Enerjim yerine geldi. Ben güzel havayı görünce çok enerjik oluyorum. Siz de öyle oluyor musunuz? <laughs> Havaların düzelmesini bir an önce çok istiyorum. Düzelsin de şöyle biraz hava alalım. Camları açalım, balkonları çıkalım, temizlik yapalım. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Şunu da su doldurayım. İbrahim'le kahvaltımızı yapalım. Bugün dolaplarımı sileceğim. Yatak odasındaki dolabımı düzenlemem lazım. Oraları temizleyeceğim. Temizlerken de video çekerim. Şimdi ben kendim için yumurta pişireceğim. Ben de aslında yumurtayı çok seven birisi değilim açıkçası. <laughs> Beyazını hiç sevmiyorum. Haşlamada sadece, haşlarken sadece sarısını yiyorum. Ama böyle yağda pişirdiğim zaman içine peynir falan katacaksam yiyorum. Ama iyice çırpmam lazım. Beyazının kaybolması lazım. <laughs> Ben de çocukken neden bilmiyorum. Bebekken yiyormuşum ama daha sonrasında tiksinmişim. Annem öyle söylüyor. Neden tiksindim hiç bilmiyorum. Zorla yedirmeye çalışıyorlardı bana. Benim midem bulanıyordu, geri çıkarıyordum. O zamandan beri yemiyorum. İbrahim de bana çekmiş diye düşünüyorum. <laughs> O da hiç yemiyor. İbrahim de bebekken yiyordu. Bebekken ben ona kahvaltılık hazırlıyordum. Bir buçuk yaşına kadar falan yedi. Ondan sonra bıraktı yemeği. Midesi bulandı. Tiksinmeye başladı. Şu an yemiyor maalesef. Şimdi ben bunun içine peynir katacağım. Kaşar peyniri. Bakın beyazı tamamen kayboldu. Kaşar peyniri katıp yağda pişireceğim. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Daha sonra temizlik yaparken görüşürüz. Biz İbrahim'le kahvaltımızı yaptık. Şimdi dolabımı sileceğim. Yatak odasının dolabını. Şöyle göstereyim. İçi de bayağı dağınık. Göstersem mi göstermesem mi kararsızım. <laughs> Şöyle göstereyim.
Şu üst tarafları falan biraz daha havalar ısınsın. O zaman açacağım onları. Onların içini o zaman düzenleyeceğim. Bu hurçların içinde İbrahim'in bebeklik kıyafetleri falan var. İyi olanları saklıyorum. Battaniyeli bebeklik kıyafetleri falan var. Şöyle şu aşağılar. Aslında şurayı kullanmıyoruz ama burası neden dağıldı bilmiyorum. Eşim dağıttı herhalde. Şöyle bu taraf fazla dağınık değil ama diğer tarafı görünce bilmiyorum ne yaparsınız. Bayağı da tozlamıştı içi. İçinde hem silmiş olurum hem de düzenlemiş olurum. Çok dağınık. <laughs> Ne bulduysam buraya atmışım. Allah. Neyse burası biraz karışık. Burayı da yapacağım. Suyuma da bu arada ne koyduğumu da söyleyeyim. Bulaşık deterjanı ve sirke koydum. Sirkeyle silmek istiyorum. İyice dezenfekte olsun. Şimdi ben silmeye başlayayım. Siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyin.
Dolabımın temizliği bitti. <laughs> Mis gibi oldu. Tam çekerken, yerleştirirken daha doğrusu şarjım bitti. O yüzden ben de şarjım dolana kadar yerleştirmek zorunda kaldım. Bu camlarını falan da sildim, aynalarını. Şöyle göstereyim. Eski halinden eser yok. <laughs> İbrahim, ne yapıyorsun? İbrahim her zamanki gibi yaramazlık peşinde. Bakın burası da gayet düzgün oldu. Şöyle göstereyim. Kabaca. Zaten daha önceden ben detaylı bir şekilde çekmiştim. Eğer izlemek isterseniz diğer videolarımda görebilirsiniz. Şu üst taraf kaldı sadece. O üst tarafa da merdiven lazım. Çünkü benim boyum yetişmiyor. Eşim geldiğinde artık ona yaptırırım. Ya da merdiven, kayın, kayınvalidemlerden merdiven alırsak ben de yapabilirim. <laughs> Ama üstünün bayağı tozlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çoktandır orayı indirmiyorum. Bu arada elektrikler de gitti. Fazla şarjımı da harcamayayım. Yemeğimi de yaptım, akşam yemeğimi. Eşim gelsin, yemeğimizi yiyelim. Duruma göre bakalım çekiyor muyum?
Günün yorgunluğunu bir kahveyle çıkarmak lazım değil mi? İbrahim uyudu şimdi. Eşimle ben kahve yapacağım. Biz kahvemizi şekerli içiyoruz. Yorulmuşum gerçekten. Bu evde kaldıkça evin işleri hiç bitmiyor ya. Gerçekten bu durum çok sıkıcı. Saat de geç oldu, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Şöyle bir tane daha atayım, tamamdır. İbrahim uyuduğu zaman ev birazcık sessizleşiyor. Neden acaba? Makinemize koyalım kahvemizi. İbrahim bugün erken uyudu. Sabah da çok erken kalkacak kesin. Şöyle şunu da koyalım. Bu pişerken ben de bardakları falan hazırlayayım. Neyse biz kahvemizi de içelim. Daha sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Videolarımı beğenip yorum atarsanız, like atarsanız çok sevinirim. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.